Yeni seriden herkese merhaba arkadaşlar. Yani baştan da görüleceği üzere bir Candar serisi. Şimdiye kadar böyle din değiştirmediğim, kültür değiştirmediğim ya da herhangi bir ülke formlamadığım hiçbir seri olmadı ki bu Candar serisi ilk olacak. Yani aynı Sünni, Türk ve herhangi bir ülke kurmadan devam edeceğimiz ve bitireceğimiz ilk serimiz bu olacak. Tabii e, bunda da ayrı bir şey ekleyelim dedim kendi kendime. Şöyle oyun ayarlarımızı açıyoruz. Very hard zorlukta bir Candar serisi. Yani Very hard zorluğun büyük sıkıntısı, yani birçok şeyi var aslında. Yapay zekaya verdiği bonuslar var. Ama en önemlileri zorlayacak olan bizi National Manpower Modifier. Yani mesela Osmanlı'nın yani bu yüzde elli fazla olacak. Bütün yapay zekayı yöneten, yani bütün ülkelerin bizim hariç Osmanlı'nın yüz K manpower'ı varsa yüz elli K olacak. Aynı zamanda manpower azaldıktan sonra bu dolma hızı da yüzde elli artacak. Aylık yüz geliyorsa yüz elli insan gücü gelecek. Onun yanında, yani bunu bilen arkadaşlar biliyordur bunları ama hani yani yüzde sekseni bilmiyor. Yani bunların nasıl şeyler olduğu, bonuslar olduğunu. O yüzden açıklıyorum. Land Force Limit Modifier. Yine Osmanlı'nın atıyorum başta kırk mı şeyi, e, asker limiti yüzde elli fazla altmışla başlayacak. Naval Force Limit de var. Yani gemileri de yine aynı şekilde yüzde elli daha fazla gemi basabilecek. Yani bunlara verdim bu bonusları. Abi de teknoloji indirimi verseydi değil mi? Yani öyle bir şey görünmüyor ama aslında teknoloji indir-, indirimi de var. Şöyle ki biraz daha en aşağı iniyoruz. Yani en aşağı ilk en aşağıdaki iki değil de üç dört en aşağıdan. Idea Cost ve Core Creation Cost. Böylelikle fikirler yüzde yirmi beş indirimli. Aynı zamanda da aldığı toprakları yüzde yirmi beş daha az yurt maliyeti ödeyerek yapacak. Bu ne demek? Yani bu da aslında bir nevi teknoloji indirimi demek. Daha az puan harcayacağı için. Ee, yani Candar'da da yani böyle biraz daha yani ultra zor bir şekilde olsun diye böyle bir şey yapıyorum. Belki bundan sonraki serilerde de hep very hard gidebiliriz. Bilmiyorum hani, e, oyunu bu kadar zorlaştırmaya gerek var mı her seride? Çünkü yani very hard oynuyorsun diye şey değil yani. Öyle kanal çok büyüyecek falan ya da herkes çok sevecek izleyecek diye bir şey yok. Bu daha fazla oynayışı etkiler, zorlaştırır. Çok büyük topraklar alacakken alamazsın. E, alacağın, oyundan alacağın zevki bile azaltabilirsin. Ama Candar serisi bakalım öyle olacak. Bundan sonra, e, gelen yorumlara da göre gidişatımız, yani gelen yorumlar ve, e, oyunun gidişatına göre, e, bizim de politikamız belli olur bu yöndeki.
Şimdi Kastamonu arkadaşımız Orkun. Orkun ki yani en başta hemen hemen bütün videolarda bizi yorumlarla destekleyen, vallahi onun yaptıkları yadsınamaz bir vefa göstergesi, bir Candar serisi istemişti. Kastamonu olduğu için. Ee, ve biz de bu seriye başlıyoruz ama e, sadece bir Candar serisi değil, e, alabildiğimiz, daha doğrusu yani bunun bir görevi var. Turkish Delight diye bir şey var. E, achievement var, başarım var. Bunu yapmaya çalışacağız. Bunun için de yani hem burayı alıp, yani uzun bir seri olacak bu bölgeyi, çünkü domine etmemiz lazım. Bir anda güçlü bir Osmanlı falan istemiyorum bu topraklarda. E, tek güç ben olmam lazım. Yani Anadolu ve Balkan coğrafyasında. Bundan sonra biraz daha e, Arap ve Hindistan bölgesine inmemiz lazım ki e, Afrika'nın bazı yerlerinde de var. Şuralarda falan da var şeker. E, o şeker üretimi olan toprakları ele geçirmemiz lazım. yirmi miydi başarım? Şu an tam hatırlamıyorum. yirmi tane toprak ele geçirmemiz lazım. Ama öyle çok fazla yok yani şeker. Şey gibi yok. Arpa ya da bu canlı hayvan eti gibi çok fazla şey yok ya da bakır gibi çok değil. Böyle çok tek tük olan yerlerde, bazı yerlerde birikmiş halde tabii ki ama uzak yerlerde onlar. Onları ele geçirmeye çalışacağız. Ee, yani çok fazla başarım kasan birisi değilim ama yani bu da böyle olsun istiyorum. Buna neden böyle bir şey koymuşlar onu da bir açıklayayım. Ee, Candar. Bunu yabancılar Candar diye okuyor. Bu da şeye benzetilmiş biraz, Candy. Yani Candy Crush oyunu var ya, şekerleme. Oradan ee, böyle bir başarım eklemişler. Şekerden işte Turkish Delight başarımı. Ee, bütün şeker üretimi olan toprakları, yani bütün değil tabii, yirmi tane. Ee, başarıma da bakmadım kaç tane olduğunu, yirmi olması lazım. yirmi tane toprak ele geçireceksin. Böyle bir başarım. Ee, hemen oyunumuzu ha, zorluğu göstermiştim ve şu ana kadar yayınlanmış olan on sekiz eklenti paketlerin hepsi aktif. Yazalım buraya. Candy Crush yazalım. Evet. Evet dostlar. İki topraklı bir ülke. Kastamonu ve Sinop. Buradan özellikle Sinoplu ve Kastamonulu arkadaşlarımıza selam olsun. Kanalda bayağı bir Kastamonulu var. Yani bayağı dedim, üç tane kesin biliyorum zaten. Engin, Ahmet ve Orkun zaten. Ee, şimdi ülkenin ideaları muhteşem yani muhteşem gerçekten. Core Creation Cost var geleneklerde. Bir tane tüccar veriyor sonrasında. Ee, admin teknoloji indirimi var. Development Cost, e, Advisor Cost, Discipline, e, bunu geç ve üretim modifiyesi var. Hatta şu baştaki geleneklerden Moral of Navy değil, Moral of Army, bu da Land Force Limit modifiye olsaydı e, yani bir Prusya gibi bir ülke olurmuş yani burada. E, yani şeyler güzel, fikirler güzel. Hemen hızlıca bir şeyler yapalım.
Estate'leri. Supremacy'yi başta zaten kafadan alıyoruz. Buradan monopoli alıyoruz. Tek alabildiğimiz monopoli bu. İki topraklı bir ülkemiz var. Üretimimiz yok başka. Alabildiğimiz bunlar var sadece. Şu manpower'ı alalım. Puan alacağız bir de değil mi? Bir de puan alacağız. Şunları sıfıra indireceğim. Bize puan lazım. Ulema. Yine ulemadan puan alıyorum. Bunun dengesi kırk altı. Ee, şuradan evet, Sünni devletlerle ilişkimizi geliştirebildiğimiz imtiyazı aldık. elli bir. Yok. Bunu alamıyoruz. Puan alacağız çünkü şeyden bir de tüccarlardan. Tamam, şimdilik bu böyle durabilir aslında. Belki şunu alabiliriz. Önce şunu bir tamamlayalım. Puanımızı alalım hemen. Ayrıyeten bir dakika. Dengemiz kırkta. Üretim etkinliği. Alsak mı bunu? Ya da alınabilecek başka bir şey var mı? Şu an alabiliriz şu an. elli bir mi oldu? elli nokta elli. Ulema'dan daha sonra alırız dedik değil mi? Ama hangisini dedik ona biz? Gerçi ha, şu Heretic ve Heathen Osmanlı Savaşı'nda bir anlamı kalmayacak bunun. Ha, şunu alabiliriz belki dedik. Ee, hemen bakalım kimler varmış. Hay ben senin hükümdarını. Moral of Army yok. Disiplin var. Neyse. O da olmayabilirdi. <laughs> National Tax Modifier de alalım. Bunu admin'e veriyoruz. Hemen masraflarımızı kısıyoruz. Kalemizi kapatıyoruz. Zaten bir tane kalemiz var. Şunları hemen onaylayalım. Arkadaşlar yine bu kısa bir video olacak. Yani on beş dakikalık. Umarım sonuna kadar seyredersiniz. Yani ilk bölümler bundan sonra on beş dakika. Karaman ve Trabzon. Başka bir şey ekleyemiyoruz. Bundan sonraki aylarda da gelmiyor. Yenisi gelir mi falan diye bekleyince gelmiyor. Ben bir deneme yapmıştım zaten. Hatta fotoğrafını paylaşmıştım. Ee, şu şuradan şey de alalım ya. Daha az para ödemiş oluruz. Tamam.
Toprak alacağız ellerinden. Buradan para alacağız. Görev de alalım. Sinop. Tamam, iki tane Ali buluruz. Diplomatic Reputation verecek. Güzel. Hemen Memlük'e bir diplomat. Onun yanında bir bakalım kimler bizle şey olabilir. Kimse olmuyor şu an. Biraz şeyin etkisi gerçi o kadar yok. Aynen. Ee, Great Horde olabilir mi? Olabilir. Akkoyunlu umarım Osmanlı ile şey olmaz. Dost olmazsın. Şuna biz yine de bir şey kuralım. Evlilik kuralım. Celile. Hemen şurada gemi oluşturuyoruz. Bir de burada. Sonra şey de alacağız. Kaçtı bizim? Şimdi bizim force limitimiz yedi. Mesela biz de aynı değil, hatta bizden daha uzanan şeylere bakalım. Ee, devletlere bakalım. Şu andaki asker sayısı yedi olması lazım bunların. Force limitleri mi? Yok, asker sayıları dokuz. Yani adam dokuzla başlamış. yedi ile başlamış. Tek topraklı. Theodora. Theodora'nın bile yedi. Peki force limitine baksak mesela İmereti'nin force limiti. Ha, şuradan göstereyim bak. Osmanlı'nın normalde kırk olur force limiti. altmışa çıkabiliyor. yüzde elli daha fazla burada. Tabi diğer ülkeler de aynı şekilde. Sadece bizde bu geçerli değil dediğim gibi. İmereti. İmereti on üç. Şimdi ben kimlerle savaşılabilir diye baktım. Very Hard'da. Şu devletler bizim canımızı okuyor. Yani bunlar müttefikleri de oluyor. Theodora'ya saldırıyorsun ya da Trabzon'a. E, zaten bizden daha fazla e, şey basacak neredeyse. Bakayım Trabzon'a. Trabzon kaça kadar basabiliyor? Trabzon ona kadar basabiliyor. Gibi gibi. Tek saldırılabilecek Osmanlı var. Tabii onu da Memlük'ün e, bir şeyi lazım. Dostluğu lazım. E, hemen hızlandıralım. Bütün masraflarımızı falan kısmıştık değil mi? Evet, hemen eksiye düşüyoruz. Bir dakika, bir dakika. Çerkezya mı belirledi? Akkoyunlu ve Tunus. Of. Akkoyunlu. Akkoyunlu savaşında kullanabileceğimiz kimse var mı? Dulkadir olabilir. Toprak verme vaadiyle çağrılabilir.
Dur şimdilik bundan çek de bir yalandan bir dostluk falan yapalım bununla. Yapma be. Oyun başı hemen kötü eventlerle ilişki geliştirelim. Hemen bakışlarımızı değiştirelim bu arkadaşlarımıza karşı. Yine Great Horde. Great Horde yani çok da önemli bir dostluk değil aslında. Hatta Moskova falan saldırırsa satılır yani. Öyle bir ülke. Bizim force limitimiz yedi idi değil mi? yedi. Sadece şey alabileceğiz o zaman. Ee, bir tane bundan alalım. Buradan çıkaralım. Şimdi ardı ardı çıkmasın. Bir tane de Y'ye buraya aldık mı? Tamamdır. elli üç. Bu kalp besleyecek. E, buradaki beyliklerin işte, e, en büyük avantajı bu. Osmanlı'dan, e, yani korumak için Memlük hemen şey yapıyor. Yapay zekası kalp besliyor. Böylelikle müttefik olabiliyorsunuz. Evet. Bu tamam. Devam etsin. Great Horde'la. Great Horde'un müttefikliği uzak bize henüz. Bizi biraz güçsüz görüyormuş. Ama halledilmeyecek bir şey değil. Bir dakika abicim. seksen altı Memlük'ten çekmedim değil mi ben bir şey? Ver bakalım. seksen sekiz tamam. İlişkimiz artıyor. Bunu alacağım. Osmanlı'nın orduları yani. Yoksa nasıl şey yapacağız? Başa çıkacağız o Moralo Farm ile. Kardeş sen daha var tava gelmesi. Memlük ondan daha önce gelebilir. Sanki bir hareketlilik gördüm burada Osmanlı tarafından. Bunu buraya al. Bunu da buraya al. Şunları birleştir burada. Bunlar, ay ben vereceğim senin eventi var ya ya. Neyse şu Memlük'le bir dost olalım da. Yavaşlat.
Hala bir savaşa girmedi. Bizans kimle müttefik? Sırp ve... Aa iyi güzel. Biraz daha uğraş, uğraştıracak. Genelde tek bir devletle şey oluyor. Hem müttefik oluyor ya. Bazen Sırp ve İmereti falan da yapabiliyor tabi. Bu hangisi? Versin ya reputation'ı. Allah senin. Ya ben belanı versin diyeceğim ama. <laughs> Tamam. Devam edelim yine. Şimdi favor kasmamız lazım bunda. Ben bunu toprak vaadiyle çağıracağım. Toprak vermeyeceğim. Dur abicim, ne yapıyorsun sen? on sekizinde mi? Hemen evliliğimizi de yapalım. Peki bir müttefik daha gelir mi? Şöyle bir bakalım. Royal Marriage. Akkoyunlu değil işte. Akkoyunlu'ya karşı kullanabileceğimiz. Oo. Tunus gelmezse ne güzel olur ama ya. Mahvederiz burada. Yani daha kolay olur. Mahvederiz demeyelim. Ne olacağını görmüyoruz. Prestij alalım. Hadi be Osmanlı. Evet. Bekliyoruz bekliyoruz. Bunun ne zaman açacağı belli değil. O yüzden bölümümüzü burada bitirelim. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar lütfen <laughs> beğeniyi ve abone olmayanlar da e, abone olmayı unutmasın diyorum. Görüşmek üzere.